Psikolojik danışma, kişisel, sosyal, mesleki ve eğitim konularında kişilerin kendilerini anlama, ifade etme, karar verme ve mevcut problemlerini çözme konularında uzmanlardan aldığı bir yardım sürecidir. Psikolojik danışmanlık alanlara danışman denir. Psikolojik danışman aşırı uyumsuz ve anormal davranışlarla ilgilenmez. Daha çok olumlu ve bilinçli davranışlar üzerinde durur. Psikolojik danışman kişinin kendini anlama, ifade etmesine yardımcı olur ve kendi gizli güçlerini keşfetmelerini amaçlar. Gerekirse danışanın tutum ve davranışında değişiklikler yapabilir. Psikolojik danışmanlığın psikoterapiden farkı kişinin bozulmamış yönlerine dikkat etmesidir. Psikoterapide genellikle hasta kategorisine girmeyen ama kişinin bozulmuş yönlerine ağırlık vermesidir. Psikolojik danışmanlık, stres ve kaygıyla başa çıkamayanlar, yalnızlık ve çekingenlikle başa çıkamayanlar, aile ve arkadaş ilişkilerini düzeltmek veya daha iyileştirmek isteyenler, mesleki konularda yardım almak isteyenler, kendilerini daha iyi ifade etmek isteyenler, duygularını daha iyi ifade etmek isteyenler için uygundur.